<clears throat> Hepinize <clears throat> merhaba arkadaşlar. Çok geriliyorum ya. Bu şu an muhtemelen çektiğim 20. video olabilir. Neyse, direkt ben artık girişi yapayım. Artık ezberledim söyleyeceğim şeyleri. YouTube için artık sürekli halde video çekmeyi planlıyorum. <clears throat> Yani böyle nasıl diyeyim, vlog tarzı işte bu tanıdığımız gördüğümüz insanların yaptığı gibi videolar çekmeyi planlıyorum. Yapmak istiyorum. <clears throat> Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Hem biraz da kendimden bahsedeyim istedim. 2018'de dedim ki YouTube'a başlayayım. Arkadaşlarımla beraber başlamak istemiştim ki onlar da tamam kanka tamam kanka demişlerdi, öyle kalmıştı. Bunu yaşayan muhtemelen çok insan vardır. Ama ben de artık dedim tek başıma artık yapayım yani bir şeyler dedim. 2018'de işte ilk yani elimden gelen oyun videosuydu. Oyun videosuyla başladım. Hem dedim anı kalsın, baktıkça gülerim falan filan vesaire. Ondan sonra öyle devam ettim bir süre. Sonra bilgisayarım falan bozuldu. Video falan atamadım bir süre. Sonra yine 2019'da da 3-5 video attım. Şimdi 2020'de de zaten daha yeni girdik de girmez olaydık. <laughs> Ölmezsek artık güzel videolar yapmayı planlıyorum. Şu an 415 abonem var şu an tam. Bunların çoğunluğu muhtemelen beni tanıyor zaten. Hepsi neredeyse arkadaşım. Neredeyse. Tanımayanlar için de böyle bir video hazırladım. Hem de arkadaşlarım için de yapacaklarımı bilsinler istedim. Yani ne yapacağımı bilin istedim. Kararımı destekleyin. <laughs> Umarım umduğum gibi gider. Bir arkadaşım daha var benimle beraber video çekmeyi planlayan. İnşallah onunla da beraber güzel videolar çekeceğiz. Eğlendirmeye, güldürmeye çalışacağım. Belki maceraya da götürebilirim. Bilemiyorum artık. Çok şey var kafamda. Çok bayağı var. Ortalıkta bir düzelir, sakinleşirse İnşallah dediğim gibi yapmayı planladığım fazlasıyla şey var. Bunları da sizinle beraber video kaydıyla paylaşmayı planlıyorum. Tanımayanlar için de diyeyim, ismim soyisim Emre Yıldırım. 20 yaşındayım. Sivaslıyım. <laughs> En önemlisi. Başka da pek bir şeye gerek yok gibi. Dediğim gibi arkadaşlar. Çok arkadaşlar diyorum ama zor bir şey. Harbiden zor. Neyse. Söyleyeceklerim bu kadar sanırım. Başka eklemek istediğim bir şey falan olursa sonradan tekrar sizlerle beraber bir video paylaşırım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerseniz de çok sevinirim. Kendinize iyi bakmanız dileğimle. Hoşça kalın.